Merhabalar, ben Kerim Fırat. Bu dersimizde Android ile arama yapabilen bir uygulama geliştireceğiz. Telefon numarası arama işlemini yapan bir uygulama. Basit bir arayüzü tasarladım. Numaraya girilecek bir kontrolüm var. Bir de butonum var. Ve hemen aktivite kısmına geçip ilgili kontrollerime erişeceğim. Daha sonra bu kontroller üzerinden arama işlemini gerçekleştireceğim. Öncelikle edit text numara ismini vererek kontrolüme erişiyorum. Bu arada paketimin ismi burada bulunduğu gibi buraya girmem gerekiyor. Evet, Digibil altından bize edit text, evet, text'ime ulaştım. Şimdi butonuma ulaşacağım. Buton ara ismiyle isimlendiriyorum. Hatta şurayı komple alalım. Ve şuradan itibaren butonumuzun ismi buton ara XML içerisinde. Bu arada tekrar arayüze dönelim ve burada belirtmem gereken bir şey var. Şu anda ben sadece numara alabilen bir kontrol yerleştirdim. Yani number text, şurada gördüğünüz kontrol. Ancak buradaki bütün kontroller bir içerik, yani bir veri alabilen kontroller olduğu için dolayısıyla bunların arasında aslında bir fark yok. Sadece bu ayrıştırmayı, yani örneğin burada password sadece şifreleme işlemi için asterisk olarak, yani kapalı veri göstermesi. Onun dışında number olarak da sadece numara klavyesi çıkacak emülatörde veyahut da cep telefonunuzdan, cihazınızdan. Bunu sağlayan da şurada gördüğünüz input type kısmında belirtilen number anahtar kelimesi. Böylece cihazınızdan sadece numara klavyesi çıkacak. Ne yaptık? Hemen geçelim burada. Butonumuza bir event oluşturalım. Set on click diyoruz. Çeşitli event oluşturma teknikleri var ancak en açıklayıcı, en okunaklı olan bana göre budur ve bunu seçiyorum. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bir intent geliştireceğiz. Intentimiz aracılığıyla arama yapan aktiviteye arka plana bir gönderme işlemi, yani işlemimizi, numaramızı oraya göndereceğiz ve onun da arama yapmasını sağlayacağız. Bu arada dışarıdan arayüzden numara gireceğim için öncelikle bir string değişken oluşturuyorum.
Ve telno ismi ile numara get text metodunu çağırarak girilen veriyi alıyorum. Bu arada final yapmamı isteyecek. Şuradan final olarak tanımlayalım. Hemen bir de string işlemi, çevirme işlemi yapmamız gerekiyordu. Ancak gerek yok. Şunu ben zaten belirtmem gerekiyordu. Şimdi artık gerek kalmadı. Otomatik olarak string'e çevirdi. Şimdi bunu niye böyle yaptım? Aktiviteye, yani telefon arama işlemi yapan aktiviteye gönderim yapacağımız için bunun bir arama işlemi olmasını anlaması için telefon numaramızın önüne tel ve iki nokta üst üste ablemi yerleştirmemiz gerekiyor ki bunu arka planda ayrıştırabilsin. Yani bunu kesinlikle koymanız şart. Bu arada eğer ki normal numaralar arattıracaksanız kesinlikle bir de önüne artı 90 şeklinde numara koymanız gerekiyor. Yani Türkiye içi arama işlemleri için bunu, ki diğer ülkelerin arama işlemleri için de yine kendi kodlarını yerleştireceksiniz. Buna şu anda gerek yok. Sadece belirtme amaçlı koydum. Çünkü cihaz üzerinde bir arama işlemi yapamayacağız. Pardon, emülatör üzerinden bir arama işlemi yapamayacağız. Şimdi intent'imi oluşturacağım. Tel ara intent diyorum. Evet, ve yapılandırıcısına yine intent sınıfı altında action call değişkenini çağırıyorum arkadaşlar. Buraya baktığımızda aslında string olarak belirtmemiz gereken bir anahtar ile de yine bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Android intent action call stringini girdiğimizde dolayısıyla şuna karşılık geliyor. Neyse, devam edelim. Evet, bu arada küçük bir donma problemi yaşadık. Tekrar devam ediyoruz. Tel ara intent diyoruz ve set data metodunu çağıracağız arkadaşlar. Set data metodu ile bir parse işlemi gerçekleştirerek telefon numaramızı parametre olarak vereceğiz. Uri parse diyoruz ve tel numaramızı buraya parametre olarak veriyoruz. Biliyorsunuz ki yine internete girmek için yine bu Uri sınıfı üzerinden bir parse işlemi gerçekleştirerek zaman zaman girilebiliyor. Bununla ilgili ben ders paylaşmıştım. Ve son olarak artık start activity diyoruz ve tel ara intentimizi buraya parametre olarak veriyoruz. Intentleri geliştirirken hatırlarsanız intentler arasında geçişler, intentler arasında veri taşıma vesaire derslerini görmüştük, paylaşmıştık. Bize ait olan bir aktivite arasında veri taşıma zaten iki intent aracılığıyla yapılan bir şey. Ancak arama işlemi yapan bir aktivitemiz var arka planda sisteme ait, yani cihaz üzerinde aslında ve dolayısıyla buna da direkt start activity diyerek aktivitemizi arka planda çalıştıracağız. Ancak tabii ki önce bir manifest dosyası ayarı da yapmamız gerekiyor. Arama izni yapılabilsin, yani arama yapılabilsin diye bir izin şuradan OSS permission diyoruz ve Android name, burada belirteceğimiz anahtar kelimeye dikkat edin arkadaşlar. Android permission call phone, yani telefon arama işlemi için buradaki anahtar kelimeyi manifest dosyamıza giriyoruz. Bu bir izindir arkadaşlar. Bunu yerleştirmeseniz ne olur? Şöyle bir yerleştirmeden bakalım. Hemen emülatörümü güncelliyorum. Bakalım uygulamamız çalışacak mı? Bu arada emülatör üzerinden bir arama işlemi gerçekleştiremeyeceğiz. Ancak uygulamayı cihazınıza yüklediğinizde dolayısıyla işlemi yapabileceksiniz. Bu arada gördüğünüz gibi numaram sadece numara içerikli klavye çıktı. Ben 112 aramaya çalışacağım. Evet, hata verecek. Gördüğünüz gibi hatanın sebebi tabii ki az önce burada oluşturduğumuz izin tagı. Tekrar derliyorum. Bazen Windows tarafında özellikle yaşanan bir sıkıntı, emülatörü yeniden başlatmanız gerekebilir. Yani bu emülatör penceresini komple kapatmanız gerekebilir. Aksi takdirde yeni uygulamanız yer almaz. Yani güncel haliyle yer almaz. 112 diyoruz. Ara diyelim. Evet, şu anda ağır işliyor. Bayağı bir karıştırdık. Şu anda evet. Tekrar geri gelelim.
Ara diyelim. Evet, gördüğünüz gibi normal cihazın arama kısmına az önce verdiğimiz numarayı yerleştirdi. Buradan direkt aramaya basarak artık arama işlemi yapabilirsiniz. Hatta cihaz üzerinde, yani gerçek cihaz üzerinde bu uygulamayı çalıştırdığınızda direkt arama işlemi de yapabilir. Tekrar bakalım. Evet, burada mesela başka numara girelim. Şunu silelim. Evet, tamamen kafadan bir numara attım. Evet, gördüğünüz gibi bakın arıyor. Direkt arıyor yani bunu az önce 112 ararken direkt aramadı ama burada direkt aradı. İşte bahsettiğim aslında bu. Gördüğünüz gibi uygulama basit bir şekilde verdiğimiz numaraları arıyor. Ancak kesinlikle demin söylediğim artı 90 durumunu unutmamanız gerekiyor. Tabi bu gelişmiş bir uygulama olmayacağı için dolayısıyla bunu sadece belirtiyorum burada. Yani hatırlamanız mahiyetinde. Bu arada kesinlikle yine bu tel simgesini belirtmeniz gerekiyor. Yani şöyle bir şekilde olması sağlıklı değil. Dolayısıyla bu tel kısmını belirtmeniz şart. Ne yaptık kısacası arkadaşlar? Bir intent oluşturduk. Intent ile bir sabit çağırdık. Arama işlemi yapacağız dedik bu intent'e ve dolayısıyla intent'in set data, yani veriyi al metodunu çağırdık ve burada veriyi metoda parametre olarak göndermemiz için bir parse işlemi gerçekleştirdik ki set data gördüğünüz gibi uri tipinde bir veri alıyor. Dolayısıyla biz de uri parse diyerek string'e çevirerek, daha doğrusu string bir veriyi parse ederek buraya gönderdik ve daha sonra arama işlemi yapan aktivitemize start activity diyerek intentimizi yolladık ki bu arama işlemi yapan aktivitemiz arka planda faal olduğu için dolayısıyla herhangi bir isim belirtmeden direkt start activity diyerek intentimizi yolladık. İlk başta da dediğimiz gibi intentler arası, daha doğrusu aktiviteler, iki aktivite arası veri alışverişi intentler aracılığıyla oluyordu ve aynı bu şekilde yaptığımız şekilde tabii ki aktivitenin ismini belirterek bu gönderme işlemi yapıyorduk. Aslında aktivite ismi belirtmemiz tamamen manifest dosyasında olan bir şeydi. Yani burada biz bir aktivite Tag'ı oluşturup ilgili tag'ın çalışacağına dair bir isim belirtiyorduk ve dolayısıyla burada yine sadece start activity diyerek bu aktiviteyi tetikliyorduk. Bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde bir arama işlemi gerçekleştiren uygulama geliştirdik. İyi çalışmalar.